İlk diş muayenesi ne zaman yapılmalıdır? Çocuğun dişi çıkıp çürüdüğü zaman mı yapılmalıdır? Çocuğun dişi çıktığı zaman mı yapılmalıdır? Bu soruyu sormak istiyorum.
Aslında hocam ilk diş muayenesi anne ile babaya yapılmalıdır.
Evet.
Hamilelik döneminde. Ee, çok sağlıklı bir bebek ağzı ya da ne bileyim bir çocuk gelişimi, ağız diş sağlığında bir çocuk gelişimi hedefliyorsak, e, mükemmelliyetçi bir yaklaşımımız varsa hamile kaldığımızda bir diş hekimine gidip ağzımızdaki e, herhangi bir sıkıntı var mı, çürük var mı, diş eti hastalığı var mı? E, bunu tespit ettirmek, bunda en doğru yaklaşım bu. Anne ve baba için. Hatta o çocuğa bakacak olan ebeveyn için bile, anneanne, babaanne bile olabilir. E, ama temel felsefe de şudur. Çocuk doğduktan sonra altıncı ay civarı ilk dişlerini sürmesiyle birlikte e, bir diş hekimi kontrolüne başlanabilir. Burada e, elbette ki bizim amacımız çocuk geldiğinde dişlerini görmekten öte doğru beslenmeye ve doğru bakımı anlatmak. Yani bizim oradaki misyonumuz bu. Anne baba yeni doğmuş bebeğini alıp bize geldiğinde hocam bu ilk muayenesi, ilk kontrolü dediğinde biz onlara o sırada dişi çürümüş olmuyor zaten. Yani yeni çıkan bir diş o kadar çabuk zaten çok yanlış bir şeyler yapmıyorsak çürümüş olmuyor.
Hı hı.
Biz onlara burada nasıl beslemeleri, çocuklarına nasıl beslenmesi gerektiğini, çocuklarının nasıl fırçalama alışkanlıkları oturtmaları gerektiğini, kendilerinin buradaki rol model olarak rolleri nedir, kendi ağız hijyenlerine neden dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. İlk muayenenin amacı bu. Bir yaşına kadar yapılabilir.